Sosyal Güvenlik Rehberi.
Bugün 20 Aralık Pazartesi, saatler 17'yi 6 dakika geçiyor sevgili dinleyicilerimiz. TRT Ankara Radyosu'ndan sevgiler, selamlar, Sosyal Güvenlik Rehberi başladı. Burkan Sugeçti hazırladı programımızı. Teknik yönetimde Cihan Tolluoğlu var ve mikrofon başında ben Sinem Yıldırım Yalçın. Bugün 4A sigortalıların ölüm sigortasını ve sağlanan hakları konuşacağız. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Bilgehan Andiç telefonun diğer ucunda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Sayın Andiç, 4A sigortalıların ölüm sigortasını ve sağlanan hakları konuşmadan önce ölüm sigortası nedir, ne anlama geliyor sizden dinlemek istiyoruz.
Tabii ki. Ölüm sigortası, sigortalının ölümü halinde geride kalan hak sahibi durumundaki eş ve çocuklarla ana ve babasının uğradığı gelir kayıplarının giderilmesini amaçlayan ve bu kapsamda mevzuatta sayılan yardımları içeren sigorta kolu olarak adlandırırız biz ölüm sigortasını.
Evet.
Burada hemen belirtmek isterim ki sigortanın ölümü dedim ama bazı durumlarda ki bu durumlar ölüm karinesi ve gayipliktir. Bu durumlarda da ölüm gerçekleşmemiş olsa bile ölüm sigortasından sağlanan haklardan faydalanır hak sahipleri.
Hı hı. Peki sağlanan yardımlar neler ölüm sigortasından?
Tamam. Ölüm sigortasından sağlanan yardımlar öncelikle ölüm aylığı bağlanması, daha sonra ölüm toptan ödemesi yapılması, evlenme ödeneği verilmesi ve cenaze ödeneği ödenmesidir.
Hı hı.
Bu saydığım dört başlık tamamen kanunda sayılmış olup kanun kapsamında bunlar ödenir. Bunların haricinde herhangi bir talepte bulunulması mümkün değildir. Kurumumuz da yalnızca bunları sağlar hak sahiplerine.
Sayın Andiç, peki sağlanan yardımları söylediniz ölüm sigortasından. Peki biz bu yardımlardan yararlanabilmek için hangi şartları yerine getirmeliyiz?
Ölüm sigortasından sağlanan yardımlara hak kazanmak için şartları ikiye ayırarak inceleyelim isterseniz.
Hı hı.
Çünkü bunların her ikisinin de yerine gelmesi gerekiyor. Öncelikle ölen sigortalıya ait koşulların gerçekleşmesi gerekir. Bu koşulların gerçekleşmesiyle birlikte yine hak sahibine ilişkin bir takım koşullar var. Onların da yerine gelmesi gerekir ölüm sigortasından faydalanmak için.
Evet, o zaman sohbetimize ölen sigortalıya ait koşullarla devam edelim.
Peki tabii. Şimdi sigortalıya ilişkin koşullar kanunumuzun 5510 sayılı kanunun ilgili maddelerinde sayılmıştır. Şöyle ki kanun yürürlük tarihinden sonra ölen sigortalıların 1.10.2008 tarihinden sonra yani ölen sigortalıların hak sahiplerinin ölüm aylığı bağlanabilmesi için sigortalının sağlığında en az 1800 gün malulük, yaşlılık ve ölüm sigortalı primi ödemiş olması gerekir.
Hı hı.
Burada bir alternatif durum var, ondan bahsetmek isterim. Kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi kapsamında sigortalı olanlar için ki bu Kanun yürürlük tarihinden önce SSK olarak bildiğimiz, halk arasında SSK olarak bildiğimiz statü ifade eder.
Evet.
4A kapsamındaki sigortalılar için 1800 gün koşulu dışında 900 gün malulük, yaşlılık, ölüm sigorta primi ödenmiş olması, bununla birlikte 5 yıl sigortalılık süresinin gerçekleşmiş olması ölüm aylığı bağlamak için yeterlidir. Yalnız vurgulamak istiyorum, bu yalnızca 4A kapsamındaki sigortalılar için geçerlidir.
Hı. Hı.
Kanunun 4B ve 4C kapsamındaki sigortalılar için 1800 gün koşulu mutlaka gerçekleşmiş olması gerekir.
Evet.
Bununla birlikte kurumumuzdan malulük veya yaşlılık aylığı almaktayken ya da bu aylıklara hak kazanmış olmakla birlikte henüz aylık bağlama işlemleri sonuçlanmamış kişilere, hak sahiplerine de ölüm aylığı bağlanır.
Evet.
Burada yine 1800 gün ve 900 gün arasındaki bir farka değinmek isterim. 1800 gün koşulunda gerek sigortalıların sağlığında gerekse hak sahiplerinin sigortanın ölümünden sonra yaptıkları veya yapacakları her türlü borçlanma dahil edilir. Başka bir ifadeyle borçlanmalarla 1800 günü tamamlamak mümkündür.
Hı.
Oysa 4A kapsamındaki sigortalılar için getirilen 5 yıl 900 gün alternatifi için bu durum söz konusu değildir.
Evet.
900 günün borçlanma dahil olmaksızın yerine getirilmesi gerekir her halükarda.
Hı. Sayın Bilgehan Andiç, peki borçlanma süreleri neler olabiliyor?
Borçlanma süreler en başta en sık rastlanan erkek sigortalılar için askerlik borçlanmaları, yine kadın sigortalılar için doğum borçlanmaları, bununla birlikte doktora öğrenimi ve tıp uzmanlıkta geçen süreler, avukatlık stajında geçen süreler, grev ve lokavtta geçen süreler sıkça borçlanılan süreler arasında yer alır.
Hı hı.
Yine 3201 sayılı kanun gereğince yurt dışında geçirilen süreler de borçlanılan süreler arasında yer alır.
Evet. Peki hangi statüde aylık bağlanıyor? Bu da merak edilen sorulardan biri.
Evet, ya malumunuz olduğu üzere sigortalarımız çalışma hayatları boyunca birden fazla statüde çalışabiliyorlar. 4A, 4B, 4C farklı statülerde çalışabiliyorlar.
Evet.
Peki bu durumda hangi statüde aylık bağlanır? Sigortalıların son statüsü, genel kuralımız sigortalıların son statüsünden ölüm aylığı bağlanması şeklindedir.
Hı.
Ancak burada hemen belirtmek gerekir ki biraz önce bahsettiğim 4A ve 4B için, hatta 4A ve diğer statüler arasında aylık bağlama koşulları arasında bir farklılık vardır. Burada uygulamada sigorta hak sahiplerinin lehine aylık bağlanmasını kolaylaştıran bir düzenleme vardır. O da şu şekilde, her ne kadar genel kural son statüden bağlanması şeklinde olsa da eğer son statüden hak kazanılamıyorsa aylık bağlanmasına statüler ayrıştırılarak tekrar değerlendirilir ve bu şekilde aylık bağlanabiliyorsa hak sahiplerine aylık bağlanır.
Hı hı.
Hemen bir örnekle açıklayalım. Çok basit, akılda kalabilecek bir örnekle.
Evet.
Sigortalımızın son statüsü 4B olsun.
Çalışma hayatında 910 gün 4A'sı, 200 günde 4B'si olsun. 4B'si son statüsü belirttiğim gibi. Şimdi bu sigortalımızın ölümü halinde 1110 gün hizmeti var ve son statüsü 4B.
Hı hı.
Normal şartlar altında ilk olarak biz 4B'den bakıyoruz ki 1800 gün koşulu gerçekleşmediği için hak sahiplerine aylık bağlanması mümkün olmuyor. Ancak bahsettiğim üzere 4A sigortalıları için 5 yıl 900 günle aylık bağlanması da söz konusuydu. Sigortalının her ne kadar son statüsü 4B olsa da biz 4A'dan aylık bağlanıp bağlanmadığını kontrol ediyoruz ki 910 gün olduğunu söylemiştim.
Hı hı.
Bununla beraber eğer sigortalılık süresi de 5 yıldan fazlaysa sigortalının hak sahiplerine ölüm aylığı bağlıyoruz.
Evet. Sayın Andiç, biraz önce tabii ölüm sigortasından yararlanabilmek için hangi şartları yerine getirebilmemiz gerekiyor demiştik. Ölen sigortalıya ait koşulları konuştuk.
Evet.
Şimdi de hak sahibine ait koşulları konuşalım. Bunlar neler ve detaylarıyla sizden dinlemek istiyoruz.
Tabii ki. Şimdi hak sahipleri, kanunda sayılan hak sahipleri öncelikle sigortalının eşi, çocukları ve belirli şartların gerçekleşmesi halinde anne ve babası ki onlara bir anne ve baba ile ilgili detaya da birazdan geleceğiz.
Hı hı. Evet.
İsterseniz eşe aylık bağlama şartlarıyla başlayalım.
Evet.
Sigortalının ölümüyle dul kalan ve ölüm tarihinde sigortalı ile Türk Medeni Kanunu'na uygun olarak evlilik ilişkisi bulunan eşe ölüm aylığı bağlanır.
Hı hı. Evet.
Başka bir ifadeyle hukuki bir evlilik ilişkisinin olması gerekiyor. Yani dini nikahlı işlere aylık bağlanması, nikahlı eşlere aylık bağlanması mümkün değil. Onu belirtmekte fayda var. Yine bizim ölüm sigortasında zaman zaman karşılaştığımız bir durum. Eş deyince biraz da toplumun yapısından sanırım hep kadın sigortalılar akla geliyor. Erkek sigortalının ölümü ve kadın hak sahipleri akla geliyor.
Hı hı.
Oysa kanunda o şekilde bir kısıtlama yok. Ölmüş olan ve şartları yerine getirmiş olan kadın sigortalıların dul kalmış eşlerine de ölüm aylığı bağlanabiliyor. Peki çalışmak veya gelir aylık alıyor olmak eşler için aylık bağlamayı engel mi? Hayır, engel değil.
Hı hı.
Çalışan veya herhangi bir gelir aylık alan eşlere de, dul kalmış olan eşlere de aylık bağlanır. Çalışma veya gelir aylık alıyor olmak aylık bağlanmasına engel olmamakla birlikte gelir aylık miktarını değiştirir ki ona da birazdan değineceğiz zaten.
Peki çocuklara ait koşullar neler?
Çocuklarla ilgili genel koşul, ilk olarak genel koşul, yani kız çocuk, erkek çocuk ve hatta kız veya erkek malul çocuk, yani cinsiyetine bakmaksızın malul çocuklar için her üç grup için ortak koşul çocukların çalışmıyor olması ve kendi çalışmalarından dolayı gelir aylık almıyor olması.
Hı hı.
Yani gerek bizim kanunumuza gerekse yabancı bir ülke mevzuatına tabi olarak çalışmıyor olacak.
Evet.
çocuklar.
Evet.
Tabii bunun istisnaları yok mu? İstisnaları var. Her ne kadar çalışma gibi görünse de çalışma kanun kapsamında çalışma kabul edilmeyen, dolayısıyla da aylık bağlanmasına engel olmayan bir takım durumlar var.
Hı hı.
Nedir bunlar? Ceza infaz kurumları ile tutuk evleri bünyesinde iş kazası ve meslek hastalığı ile analık sigortasına tabi çalışan hükümlü ve tutumlular. Bu kişilerin çalışmaları çalışma sayılmıyor, aylık alınmasına engel değil. Yine haklarında iş kazası ve meslek hastalığı ile hastalık sigortası hükümleri uygulanan ve staja tabi tutulan öğrenciler. 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda belirtilen öğrencilerden bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Yine bununla birlikte 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu 46. maddesine tabi olarak kısmi zamanlı çalıştırılan öğrencilerden prime esas kazancı 82. maddeye göre, kanunumuzun 82. maddesinde bu detaylandırılmıştır. 82. maddeye göre belirlenen günlük prime esas kazanç alt sınırın 30 katından fazla olmayanlar aynı şekilde bu çalışmalar aylık bağlanması engel değildir. Bununla birlikte İş Kurumu, Türkiye İş Kurumu tarafından düzenlenen meslek edindirme, geliştirme ve değiştirme eğitimine katılan ve haklarında iş kazası, meslek hastalığı, sigortası hükümleri uygulanan kursiyerlerin çalışmaları da aylık bağlanmasına engel değildir.
Evet.
Son olarak kanunun ilk halinde olmayan ancak 27.3.2018 tarihinde 7103 sayılı kanunla çocuklara, hak sahibi çocuklara getirilen bir hak var ki temel istisnayı bu oluşturuyor diyebiliriz.
Hı. Sayın Andiç, bu hak nedir?
O
Evet.
da çalışırken öğrenci olanlara tanınan bir hak aslında.
Hı.
Şöyle ki normal şartlarda çalışma aylık kesme sebebi iken ya da aylık bağlanmasına engel bir durum oluştururken 4A kapsamındaki her türlü çalışma öğrencilikle birlikte yapıldığı, gerçekleştirildiği zaman aylık bağlanmasına engel değil.
Hı hı.
Tabii birazdan yaş koşullarıyla birlikte bahsedeceğiz.
Evet.
Normalde aylık bağlanması talebinde bulunup 4A kapsamında çalışan sigortalılara 18 yaşını, lise ve denge öğrenim görmeleri halinde 20 yaşını, yüksek öğrenim yapmaları halinde ise 25 yaşını doldurana kadar aylıkları bağlanıyor. Yani bu süre içerisinde de öğrenciyseler, çalışıyor olsalar bile aylıklarını bağlıyoruz.
Hı hı.
Bu çalışmada öğrencilerin, öğrenci çocukların, öğrenci hak sahibi çocukların aylık bağlanmasına engel değil.
Evet. Çocuklara dair koşulları da konuşuyoruz ancak erkek ve kız çocukları ayırmak gerekiyor mu?
Evet. Aynen. Tam olarak öyle.
Hı hı.
Erkek çocuklarla kız çocuklar için farklılaştırılmış koşullar var.
Evet.
Erkek çocuklara biraz önce bahsettiğim yaş koşulu, yani erkek çocuklarla ilgili temel kıstas aslında yaş koşulu. Çalışma tüm çocuklar için geçerli. Bunun dışında erkek çocuklar için ilk dikkat ettiğimiz husus yaş koşulu. Normal şartlarda erkek çocuklar 18 yaşına kadar orta öğrenim görüyor olmaları halinde 20 yaşına kadar, yüksek öğrenim görüyor olmaları halinde de 25 yaşına kadar aylık alabilmekte. Bu yaşlardan sonra aylıkları kesilmektedir. Burada belirtmek gerekir ki Kişilerin, erkek çocukların öğrencilikleri bu süreler içerisinde daha önce biterse aylıkları da kesilir. Şöyle ifade edeyim. Üniversite öğrencisi 21 yaşında diyelim ki okulundan mezun oldu, okulunu bitirdi. Onun için biz 25 yaşını doldurmasını beklemiyoruz. Okulu bitirdiği tarih itibariyle aylığını kesiyoruz.
Evet. Sayın Bilgehan Andiç, kız çocuklarına devam edeceksiniz sanıyorum.
Evet, buyurun.
Kız çocuklarının aylık bağlanma şartlarını konuşacağız ama öncesinde sosyal güvenlik sözlüğünü bir dinleyelim, ardından devam edelim.
Evet. Tamamdır.
Sosyal Güvenlik Sözlüğü.
Ölüm toptan ödemesi. Ölen sigortalıların hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanamaması durumunda sigortalı adına bildirilen veya sigortalının ödediği malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primlerinin hak sahiplerine bir defaya mahsus olarak ödenmesini ifade eder.
Sosyal Güvenlik Rehberi devam ediyor.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün 4A sigortalıların ölüm sigortasını ve sağlanan hakları konuşuyoruz. Bayağı da bir yol kat ettik. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Bilgehan Andiç telefonun diğer ucunda. Biraz önce erkek çocuklara aylık bağlanma şartlarını konuşmuştuk. Şimdi kız çocuklarına geçelim.
Evet. Erkek çocukları için temel koşul çalışma koşulu dışında yaş koşulu olarak belirtmiştik. Kız çocuklarında ise yaşla ilgili herhangi bir kısıtlama yok. Kız çocukları için temel koşul evli olmamaları. Yani evlenmemiş ya da evlendikten sonra boşanmış ya da eşinin vefatı nedeniyle dul kalmış herhangi bir kız çocuğuna diğer koşulların sağlanmış olması halinde yaşlarına bakmaksızın ölüm aylığı bağlanır. Burada hemen belirtilmesi gereken bir husus var. Zaman zaman karşılaşabiliyoruz. Eşinden boşandığı halde, normalde eşinden boşanınca evlilik birliği ortadan kalktığı için aylığa hak kazanabiliyor kız çocukları. Ancak eşinden boşandığı halde boşandığı eşiyle fiilen birlikte yaşamaya devam ettiği tespit edilen kız çocukların aylığı kesiliyor.
Evet.
Ve bununla birlikte bu şekilde ödendiği tespit edilen aylıklar için borç çıkarma faiziyle birlikte tahsil ediliyor.
Evet, burası çok önemli aslında Sayın Andiç. Bunun tespit edildiğini ve aslında tespit edilirse de 10 yıl geriye gidilerek faiziyle birlikte bu borcun tahsil edildiğini öğrenmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Daha çok anlatmak gerekiyor galiba.
Evet.
Şimdi malul çocuklara aylık bağlanma şartlarına geçelim.
Evet. Muhakkak.
Ona geçmeden önce aynı önemli bir konu olduğu için belirtmekte fayda var.
Buyurun.
Bu boşandığı eşiyle fiilen birlikte yaşadığı için borç çıkarılması ve tahsil edilmesi hususu ve bu koşul aynı şekilde ikinci eşinden boşanarak ölmüş olan ilk eşinden aylık alan sigortalılar için de geçerli.
Evet, maalesef böyle durumlar da söz konusu.
Yani evet, o durumlarda var. Yani eşinden aylık bağlanırken evleniyor. Evlendiği ikinci bir evlilik yapıyor. Dolayısıyla aylık kesiliyor. Daha sonra ikinci eşinden boşanıp fiilen o eşiyle birlikte yaşamaya devam ederken ilk eşinden aylık alabiliyor sigortalılar.
Evet.
Bu durumda da bahsettiğimiz şekilde ilgili döneme ilişkin ödemeler için faiz ile birlikte borç çıkarıyor. Zaman aşımı koşulları kapsamında geriye dönük eğer ödenmişse 10 yıla kadar bunun tahsili sağlanıyor.
Evet, Sayın Andiç buyurunuz. Şimdi devam edebiliriz malul çocukların aylık bağlanma şartlarına.
Şimdi malul çocuklar da Kurum Sağlık Kurulu kararı ile çalışma gücünü en az %60 oranda yitirdiği tespit edilen malul çocuklara kız veya erkek fark etmiyor. Yaş, öğrencilik, bekar olma gibi koşullar aranmaksızın ölüm aylığı bağlanıyor kurumumuzca.
Hı hı.
Malulük durumu ortadan kalkmadığı sürece de bu aylık ödenmeye devam ediliyor.
Evet, pek bilinmese de bir de ana babaya aylık bağlanma şartları söz konusu.
Evet. Tabii ki şöyle ana babaya aylık bağlama koşullarına ilk olarak sanırım artan hisse mevzundan bahsetmek gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle ki sigortalı öldüğünde ilk olarak hak sahibi olarak sayılan eşe ve çocuklara aylık bağlandıktan sonra, birazdan oranlardan bahsedeceğiz.
Hı hı.
O oranlarda aylık bağlandıktan sonra artan hisse olması halinde ancak ana ve bebeğe aylık bağlanabiliyor. Ancak bunun da bir istisnası var. Ana ve babanın 65 yaş üzerinde olmaları halinde artan hisseye bakılmaksızın aylığa hak kazanıyorlar ve taraflarına aylık bağlanıyor. Bununla birlikte ana babaya ilişkin iki temel kıstas daha var, iki temel koşul daha var. Bunlardan birincisi her türlü kazanç ve irattan elde ettikleri gelirin asgari ücretin net tutarından az olması. Bir diğer koşulsa diğer çocuklarından aldıkları gelir aylıklar hariç olmak üzere herhangi bir gelir aylık almamış olmaları.
Evet.
Yani asgari ücretin net tutarından daha az gelirleri olacak, başka bir gelir aylık almıyor olacaklar, diğer çocuklarından olanlar hariç olmak üzere ve artan hisse olması gerekiyor.
Hı hı.
Hemen burada belirtilmesi gereken yine önemli bir değişiklik var. 5-12-2017 tarihinde Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliğinde bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklikle birlikte normalde bu değişiklik öncesinde hak sahiplerine ilişkin koşullar ölüm sigortasında genel kuraldır. Hak sahiplerine ilişkin koşullar sigortanın ölüm tarihindeki mevzuata göre belirlenir. Ancak bu değişiklikle birlikte 5-12-2017 tarihinden sonra talepte bulunan sigortalılar için de mevcut mevzuat yani 5510 sayılı kanunun ölüm sigortasına ilişkin maddeler uygulanmakta.
Hı.
Bunu hemen biraz önce anlattığı artan hisseyle ilişkilendirerek açıklamak isterim. Şöyle ki 5510 sayılı kanundan önce 4A kapsamında ölen, çalışıp ölüp ölen sigortalılar için aylık bağlanırken ölüm anında eğer aylık bağlanacağı zaman artan hisse bulunmuyorsa daha sonradan artan hisse ortaya çıksa bile nasıl olabilir? Mesela aylık bağlanmış bir kız çocuğu evlenerek aylıktan çıktı. Bu durumda belki artan hisse ortaya çıkabilir.
Hı.
Bu kanun yürürlük tarihinden önce ki uygulamaya göre ölüm anında eğer artan hisse yoksa sonradan da ortaya çıksa bile herhangi bir aylık bağlanması söz konusu değildi. Ancak 5510 sayılı kanunda artan hissenin sonradan ortaya çıkması halinde bile hak sahibi niteliğindeki anne babaların talep etmeleri halinde aylık bağlanabiliyor. Dolayısıyla her ne kadar sigortalının ölümü eski olsa da kanun yürürlük tarihinden önce olsa da 5-12-2017 tarihinden sonra yapılan değişiklik gereğince bugün talepli bulunan bir anne babanın artan hisse sonradan ortaya çıkmış olsa bile aylık almaya hak kazandığını söyleyebiliriz.
Evet. Sayın Andiç, hazır buradayken bir de şunu söyleyelim dinleyicilerimize: nasıl başvuruluyor? Nereye nasıl başvurmak gerekiyor?
Başvurunun kurumumuza yapılması gerekiyor ve kurumumuzca hazırlanan matbu bir form var. Bu formun doldurulması gerekiyor. Gelir aylık ödenek talep belgesi isimli formu doldurarak kurumumuza müracaat edilmesi halinde kurumumuz tarafından gerekli şartları taşıyan hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanıyor.
Hı hı. Evet. Evet. Kalan süremizde de hak sahiplerine bağlanan ölüm aylıklarının başlangıç tarihini konuşalım dilerseniz.
Tabii ki. Ölüm aylığının başlangıç tarihinde genel kural aslında sigortanın ölüm tarihini takip eden ay başıdır.
Hı.
Ancak hak sahibi olma niteliği ölüm tarihinden sonraki bir tarihte kazanılırsa o zaman hak sahibi olma niteliğini takip eden ay başına itibaren ölüm aylığı bağlanır. Nasıl olabilir? Ölüm tarihi, sigortanın ölüm tarihi anında evli olan bir kız çocuğu normal olarak o tarih itibariyle aylığa hak kazanmıyor. Daha sonradan boşanması veya eşinin vefat etmesi halinde boşanmayı veya eşinin vefat ettiği tarihi takip eden aybaşı itibariyle aylığa hak kazanır.
Hı hı. Evet. Peki hak sahiplerine bağlanan aylıklar hangi hallerde kesiliyor?
Biraz önce bahsetmiş olduğumuz aylığa hak kazanma koşullarının ortadan kalkması halinde aylıklar kesilir. Sıkça örnek verdiğimiz üzere ne olabilir? Bir kız çocuğunun evlenmesi olabilir. Erkek çocukları için yaş koşullarının artık ortadan kalkması, daha doğrusu yaşın ilerlemesi ve anılan kanunda bahsedilen yaşların geçilmesi halinde aylıklar kesilir.
Hı hı.
Yine üstüne vurgu yaparak anlattığımız boşanan eşle fiili olarak yaşadığı tespit edilen kişilerin aylıkları da kesilir.
Evet, çok kısa bir vaktimiz kaldı ama oranları da öğrenmek istiyoruz aslında Sayın Andiç. Ölüm aylıklarının miktarı neye göre belirleniyor hak sahiplerine?
Tabii ki hızlıca onu da
Evet.
Eşe, hak sahibinin eşine eğer eşi çalışmıyorsa ve bir kendi çalışması nedeniyle bir gelir aylığı yoksa beraberinde aylık bağlanacak sigortalının geride kalan çocuğu da yoksa %75 oranında ölüm aylığı bağlar.
Evet.
Eğer çalışıyorsa veya aylık bağlanacak başka bir hak sahibi varsa ya da kendisinin gelir aylığı varsa o zaman %50 oranında aylık bağlanır eşe.
Hı hı.
Çocuklarda ise bu oran %25'tir. Erkek, kız ve malul çocuk fark etmeksizin %25'tir. Oradaki tek istisna sigortalının daha doğrusu çocukların anne ve babalar arasında evlilik bağı bulunmuyorsa, sigortanın ölümü tarihinde evlilik bağı bulunmakla beraber sonradan evlenenler, yani geride kalan çocuğun geride kalan annesi veya babasının sonradan evlenmesi durumunda da bu durumda olan çocuklara da %50 oranda aylık bağlanır.
Hı hı. Evet.
Çok hızlı bir şekilde anne ve babaya da hangi oranda bağlandığından bahsedelim.
Böylelikle.
Anne ve baba eğer aylığa hak kazanıyorsalar toplamda %25 oranında anne ve babanın arasında paylaştırılmak üzere %25'i geçemez, %25 oranında aylık bağlanır.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Bilgehan Andiç. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar. 4A sigortalıların ölüm sigortasını ve sağlanan hakları konuştuk bugün Sosyal Güvenlik Rehberi'nde. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.